Merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün hep birlikte hazır ayva zamanı iken ayva reçeli yapalım istedim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir kilo ayvam var arkadaşlar. Geçen de ayva tatlısı yapmıştık. Gayet çok güzel olmuştu. Bilmiyorum denediniz mi? Ee, ayva reçeli için dediğim gibi bir kilo ayva kullanacağım ben. Siz isteğinize göre e, sayıyı çoğaltabilirsiniz. bir kilo ayva içinde yaklaşık dört su bardağı şeker, toz şekerim var arkadaşlar. Şekeri yani e, kendi ağız tadınıza, damak zevkinize göre, sevip sevmediğinize göre şekeri siz kendinizde azaltıp ya da e, bir su bardağı daha çoğaltabilirsiniz ya da bir su bardağı daha eksiltebilirsiniz. Tamamen kendinize göre ayarlarsınız ama e, bir kilo ayvaya dört su bardağı şeker gerçekten tam e, kıvamı ve güzel oluyor. E, reçelim içinde iki üç tane karanfil kullanacağım. Limon tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu ilave edeceğim arkadaşlar. Limon tuzu reçelimin daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Bir yemek kaşığı da limon sıkacağım arkadaşlar en son kaynadıktan sonra. Şimdi öncelikle arkadaşlar ayvalarımı bir güzel soyuyorum. Soymuş olduğum ayvayı ortadan iki yapıyorum arkadaşlar. Ayvalarımın bu ortasını arkadaşlar atmıyorum. Bunları bir çanağa ayırıyorum. Çekirdeklerini, çünkü ayva reçelini kaynatırken çekirdeklerini kullanacağım arkadaşlar. Çünkü çok güzel renk veriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın ayırdım. Soyup çekirdeklerini ayırmış olduğum ayvaları arkadaşlar ufak ufak küp küp doğrayacağım.
Tencereye alıyorum arkadaşlar doğradığım ayvaları. Hepsini aynı şekilde arkadaşlar soyuyoruz. Ortadan bölüp çekirdeklerini ayırıp hepsini aynı şekilde doğrayıp tenceremize alalım. Evet arkadaşlar, ayvalarımızı gördüğünüz gibi güzelce doğradım. Tencereme aldım. Şimdi şekerimi ilave edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi ayva çekirdeklerini de içine atıyorum. Üzerine geçecek şekilde su ilave edip pişirmeye başlayalım. Suyumuzu üzerine geçecek şekilde ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım. Bakın gayet yeterli oldu benim suyum. Üzerine geçiyor.
Aynen şu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın. Bir de dediğim gibi içine birkaç tane karanfil atacağım. Siz sevmiyorsanız atmayabilirsiniz ama yakışıyor ayvaya. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Arada hafif hafif karıştıralım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ayvalarımız kaynıyor. Rengi dönmeye başladı. Ara sıra karıştıralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın ayvalarım ne güzel renk aldı arkadaşlar. Gayet de güzel kaynadı. Suyunu da çekti. Bakın. Şimdi limon tuzumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da limon suyu. Bir beş on dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Reçelimiz hazır arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.